Kısa bir konu arkadaşlar ama konuşmak istedim yine de konuşmadan edemedim. İran'da biliyorsunuz göstericiler yakalandı ve göstericiler yakalandıktan sonra on beş bin civarı, on beş bin civarı gösterici ve bunlar idam edilecek. Bunların idam edileceği söyleniyor. Bu ne kadar doğru? Yani haber sitelerinde falan görüyorum. Ciddi ciddi idam edilecek mi? Gerçekten çok ilginç. Neden çok ilginç biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi İran gerçekten anti-Amerika ve anti-Amerika olarak söylediklerinin çoğu doğru. Yani Amerika'ya karşıt olarak söyledikleri doğru. Ama adamlar aynı zamanda da molla. Aynı zamanda da şeriatçı. Ve hiç şeyleri yok yani. Hiç şakaları yok. on beş bin kişiyi idam ederler mi? Etme ihtimalleri var. Çünkü peynir ekmek gibi idam var onlarda. Hani aranızdan bazıları idam geri gelsin falan diyor olabilir ama bunlarda yani peynir ekmek gibi. İşte karı koca arasında kadın kocasını öldürüyor, idam hemen. Bir de şey falan yaptırıyorlar. Kadının böyle boynuna doluyorlar ipi. Tabureyi kadının kızı vuruyor falan. Suratına tükürüyor kadın böyle tabureyi tekme atıyor falan. Ama şey de varmış. Affetme seçeneği de varmış. Mesela kavgada, kavgada biri birini bıçaklıyor, öldürüyor. Diğeri hemen idam. Ama mesela biri o şekilde kurtuluyor. Boynuna doluyorlar ipi. O çocuğun annesi affediyor. Bir tokat atıyor sadece. Düşünsene çocuk da atarlanıyormuş. Ne tokat atıyor lan falan diye. Bunu niye söyledim biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi mesela şu noktada bak on beş bin protestocu, bir de Molla rejimine karşı protestocu. Şimdi şu noktada Amerika girse İran'a bir şekilde demokrasi getirdik size dese kim çıkar laf eder? Kimse çıkıp laf etmez. Ben bile çıkıp laf etmem yani. Yazık çünkü. Ama nasıl oluyor ben de bilmiyorum. Neden bu olaylar hep Amerikan karşıtı bu şekilde yerler? Neden Suudi Arabistan'da olmuyor mesela? Amerikan yandaşı şeriat ülkelerinde bu olmuyor. yüzde doksan bir şekilde tahrikleniyor bu abi. Yani yapay seçilim olduğunu düşünüyorum ben. Yapay seçilim demekle neyi kastediyorum? Mesela bu ülkelerin her birisinde bu insanlık ihlali çok büyük ihtimalle oluyor. Ama bazılarında bu olay protestoya dönüyor. Büyük ihtimalle bunlar bir şekilde destek alıyorlar. Bir yerlerden destek alıyorlar. Veya bir yerlerden bir şekilde destek veriliyor bunlara. Gerçekten yani bu tahmin sadece. Hiçbir kanıtım yok tabii. Sadece tahmin. Gerçekten neden? Neden Suudi Arabistan'da olmuyor? Neden Amerikan yandaşı başka şeriat ülkesinde bu olmuyor? Gidiyor İran'da oluyor. Ve şu anda tabii ki İran orası da iyi değil. Yani oranın başı, oranın yöneticileri de iyi değil. Oranın yöneticileri de diktatör. Ama Orta Doğu'daki yöneticiler arkadaşlar, bizim mahalledeki bazı ülkelerde dahil, bu adamlar düz diktatör. Batı'ya dön. Batı'dakiler de diktatör ama onlar demokrasi perdesinin arkasına saklanıyor. Yani benim hep söylediğim laf vardı. Diktatörlükle demokrasinin arasındaki fark nedir yönetim olarak? Diktatörlükte hükümet der ki biz bunu istiyoruz, bu olacak. Demokrasi de der ki siz bunu istiyorsunuz, bu olacak.
Aradaki fark budur. Siz bunu istiyorsunuz. İşte medyalarıyla, ondan sonra kendi istedikleri şekilde yönlendirmesiyle, halkı yönlendirmesiyle, propaganda araçlarıyla. Siz bunu istiyorsunuz. Kendi istediklerini halka dayatmak ve evet lan biz de halk olarak bunu istiyoruz. Ve halk bunu istemiyor olsa bile, çoğunluk bunu istemiyor olsa bile, mesela Amerika'nın çoğunluğunun Orta Doğu'ya girmek istediklerini sanmıyorum. Kendi paralarından, kendi e, vergilerinden. Yani şöyle bir şey olsa, herkese seçme şansı olsa. Evet şimdi şey var, Orta Doğu vergisi var. Vermek ister misiniz? Kimse vermez Amerika'da. Ya da referandum olacak. Kimse kabul etmez. Hele ki daha fazla vergi vermesi gerekiyorsa yani. Kimse kabul etmez. Ama nasıl oluyorsa orada siz bunu istiyorsunuz deniyor. İnsanlar da susuyor. Diktatörler de diğer işte Orta Doğu'da da biz bunu istiyoruz. Bu şeyi okuyorum arkadaşlar. F R P kitapları okuyorum demiştim ya. Orada Devil'lar ve Demon'lar var. Demon'larla Devil'lar farklı cehennemleri var. Bir tanesinin The Abyss diye geçiyor yanlış hatırlamıyorsam. Diğeri Nine Hells diye geçiyor. Aradaki fark şu abi. Demon'lar abi bak bunu kesinlikle gerçek dünyaya bakarak yapmışlar. Bunu kesinlikle gerçek dünyaya bakarak yapmışlar. Demon'lar abi Chaotic Evil. Chaotic Evil olunca ne oluyor? Bunlarda bir düzen yok. Bunlarda bir şey yok. Düzene şeye nizama uymak yok. Derebeyleri gibi böyle bir sürü bir sürü şeyler var. Demon Lord'lar var. Birbirleriyle sürekli savaş halindeler. Bir de Devil'lar var. İşte onlar da Baatezu diye geçiyor. Devil'lar. Onlar da birbirlerine savaş etmiyorlar. Hiyerarşileri falan böyle düzgün tık tık tık. Ama böyle taht oyunları. Birbirlerinin arkasından kuyularını kazmak. İşte lobi yapmak vesaire. Fiziksel kavga değil de bu şekilde. Lan baktım dedim kesin yani gerçek dünyayı işte anlatıyorsun sen şu an. Bir taraf lawful evil, diğer taraf chaotic evil. Tabii ki lawful evil her türlü tokatlıyor yani chaotic evil'ı. Abyss diğerinin değil mi? Abyss diğerinin değil. Demon'ların. Daha yeni okudum. Nine Hells Devil'ların olması lazım. Ben öyle daha yeni mi okudum? Yani yanlış hatırladığımı sanmıyorum. Gene bakarsınız da.